Herkese merhaba, Arda Gaming hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açımının birinci bölümündeyiz. Arkadaşlar kutumuz şurada göndermiş arkadaş. Bir tane. Hangi, ne, kim gönderdi bilmiyorum. Arkadaşlar çok mutlu oldum gerçekten. Hediye. Arkadaşlar gerçekten vallahi bana sabah geldi. Almaya gittik. Mesaj geldi. Neyse. Almaya gittik arkadaşlar. Vallahi hiç açmadım. Okuldan geldim açmadım. Masanın üstünde gördüm açmadım. Şimdi açacağım ilk defa. Şöyle kamerayı şöyle güzel. Şöyle. Haydi bismillah. Arkadaşlar burada da adı video çekeceğim. Gelecek ya. Oo. Bu arkadaş kız herhalde. Ne not bırakmış, notu birazdan okuruz. Arkadaşlar şöyle bir şey. Sert de. Şöyle bir şey. Bir de yanında şöyle bir şey göndermiş. Love yazıyor. Kalpli kalpli. La üstüne telefon şeyi koysun. Bana telefon gönderseniz ikinci telefon olurdu. <laughs> Evet, not. Kötü yazmış. Ben size yazdığını okuyayım. Seni seviyor. Keşke düz yazı yazsaydı ya. Seni seviyoruz Arda abi. Ben de sizi seviyorum kardeşlerim. Ben de sizi seviyorum. Helal olsun. Kim gönderdiyse çok teşekkür ederim. Kim gönderdiğini bilmiyorum ama kim gönderdiyse çok teşekkür ederim. Hatta bu ikisini şuraya televizyonun önüne koydum arkadaşlar. İnternet bağlantısı. Arkadaşlar kim gönderdiyse çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar lütfen şey istiyorum sizden. Hangi oyunları çekmemi istiyorsunuz? Lütfen yazın arkadaşlar. Lütfen yazın. Hatta bir hayranımla falan görüşmüştüm bir ara. Bir hayranımla görüştüm. Bir kere dedi ki abi sana kesin hediye göndereceğim demişti. O göndermiş olabilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kutu açılımımız bu kadar da. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay. Ne oluyor gardaşş?